Merhaba, doksan dokuz derste Kur'an Arapçası, altmış, altmış dokuzuncu ders Sarf, Bâbların harf sayısı. Önce sözlük bilgisinden bahsedeceğim. Günümüz sözlüklerinde mazi fiilin kök harfleri esas alınır ve kelimeler alfabetik olarak sıralanır. Bir e, kök harf esas alındığında, mazi fiil esas alındığında ilk önce Arapçada en az fiiller üç harflidir. üç harf üzere esas alınır. dört harfli, üç harfli olanlar, dört harfli olanlar, beş harfli olanlar, altı harfli olanlar peş peşe sıralanır. Ee, üç harfli olanlarda mazi ve muzari mutlaka verilir. Mastarı da buna eklenir. Ama dört harfli, beş harfli, altı harfli fiillerde sadece mazileri verilir. Muzarileri ve mastarları verilmez. Çünkü kıyasidir, gerekmez. Peşine, fiillerin peşine isimler e, yer alır. İsimlerde de o kökten türetilen hangi isim varsa onlar e, e, sıralanır. E, ve burada genellikle e, ismi fail, ismi mef'ul kıyasi olduğu için verilmez. Verildiği de olur, verilmese de olur. Ama e, sıfat-ı müşebbehe e, semai olduğu için ve benzerleri semai olanlar sözlüklerde mutlaka belirtilir. Kelime dediğimiz zaman e, Arapçada fiil, isim ve harf e, vardır. Harf dediğim şey burada edattır. Ve bu bunlar da camit ve müştak kısımlarına ayrılır. Ve müştaklar da kendi içerisinde semai ve kıyasi kısımlarına ayrılır. Şurası çok önemli. Camitler ve semailer sözlükten, kıyasiler sarftan öğrenilir. Dolayısıyla biz e, camit olanlar, edatlar da buna dahildir. Sadece müştak olan e, fiiller ve müştak olan isimlerden kıyasi olanlar özellikle sarfın konusudur. Sarfta bunlar öğrenilmelidir. Ha, semai olanlar da vardır. Sarfta anlatılır ama onlar semailer sözlük bilgisine dayanan bilgilerdir. Özellikle vurguluyorum. Önce e, sarf bilgisinde e, fiiller anlatılır. Sonra isimler anlatılır. Fiiller de kendi içerisinde fiillerin babları ve fiillerin kök harflerine göre e, konu e, bütünlüğü sağlanır. Fiillerin bablarında e, ki bunların bir kısmı semaidir, bir kısmı e, kıyasidir. E, önce harf sayısı esas alınır fiillerin bablarında, daha sonra ise bunların mazi ve muzari Emir de buraya dahildir. Harekeleri incelenir. Hemen belirteyim. Harf sayısında mücerret ve mezit kısımlarına ayrılır. Harekesinde ise sülasi ve gayri sülasi kısımlarına ayrılır. Fiillerin kök harfleri ise tamamen kıyasidir. Bunlarda da yedi tane alt başlık var. Çünkü bazen mazide, bazen muzaride, bazen emirde, bazen bir ikisinde, bazen üçünde de e, farklılık arz edenler e, yeni bir grup olarak değerlendirilmiş ve Arapçada bütün bu kök harflerine göre fiiller yedi kısımda değerlendirilmiş. Aksam-ı seva dediğimiz özellik budur. Müştak isimler bölümüne gelince sarfın konusunda özellikle mastarlar başta anlatılır. Mastarlar da sülasi mastarlar ve gayri sülasi mastarlar şeklinde iki grupta değerlendirilebilir. Sülasi mastarlar tamamen semai olduğu için sözlük bilgisine eklenir, sözlük bilgisinden öğrenilir. Gayri sülasiler ise kıyasi olduğu için, gayri sülasi mastarlar kıyasi olduğu için mutlaka sarftan öğrenilmelidir. İsmi fail kıyasidir, sarftan öğrenilir. İsmi mef'ul kıyasidir, sarftan öğrenilir. E, sıfat-ı müşebbehenin semai kullanımı vardır, e, kıyasi kullanımı vardır. Semai kullanımı sözlük bilgisine dayanır, kıyasi kullanımı sarf bilgisinden öğrenilir. Diğer e, isim, müştak isimlerde de benzer durumlar söz konusudur. Hızlı geçiyorum. Peki, babların harf sayısı dediğimiz zaman, bab, fiil babları dediğimiz zaman e, karşımıza bir harf sayısı bir de harekeleri e, yönüyle inceleniyor fiil babları. E, ve fiil bablarının harf sayısında mazi fiil esas alınıyor. E, muzari, emir gibi şeyler bizi ilgilendirmiyor. Mazi fiildeki harf kaç tane ise, üç tane ise sülasi, dört tane ise rubai, beş tane ise humasi, altı tane ise südasi deniliyor. Yani e, üçlü, dörtlü, beşli, altı harften meydana gelen, e, oluşan fiiller demektir. Peki, üç harfli fiiller dediğimiz zaman da e, ki Arapçada bir e, kökün en az üç harfi bulunması gerekir. Yoksa da yani başa veya sonra ortaya eklemeler mutlaka yapılır. E, ama örnek fiil olarak ketebe mesela alalım. Ketebe fiili L, K birinci harf, T ikinci harf, B üçüncü harftir. Bu anlam ifade eder ve bu bir fiildir, köktür. Kökün aslı budur. Bütün harfleri kö, aslidir. Ve bir de bunun karşısında faale diye bir e, ifade kullanılır. Yani hem e, hare, e, harfleri gösterir hem de hareketleri gösterir. Bu faale dediğimiz şey. E, daha doğrusu bu faale e, bir terazi düşünün. E, manavdaki bir teraziyi düşünün. Portakal da tartabilirsiniz. Ama aynı terazide, aynı terazide e, E, mandalina tartarsınız, aynı terazide domates de tartarsınız, e, salatalık da e, tartarsınız, kabak da tartarsınız, e, patates de tartarsınız, soğan da tartarsınız. Yani mesela e, dolayısıyla yani herhangi bir fiil geldiği zaman onun karşısında terazi gibi kullanılan kelime F A L'dir. Yani buradaki yeri nasıl, e, deyim yerindeyse bir anahtar yapacaksak bu anahtarın dişleri hangi şekilde ayarlanıyor? E, bir anahtar modeli çıkarmaya da benzer bu durum. Ve burada üç harflerden sonra dört harfler geliyor. Dört harfler de kendi içerisinde e, üç grupta e, genellikle üç grupta değerlendiriliyor. Bunlar da mesela kökü resele ama ersele şeklinde kullanımı vardır bu fiilin. Yani bunun da e, karşılığı efaledir. E, şeyleri, kök harfleri aynı. Başa fealenin başına elif eklenmiş, e, hemze eklenmiş e, ve e, reselenin başına hemze eklenmiş. Harekelerde ersele, efale ona uyar. E, burada o önemli olan erselenin kullanımıdır. E, efale ona bağlıdır. Beşşera, e, beşşereye de baktığımız zaman e, birinci harf B'dir, ikinci harf Ş'dir, üçüncü harf de Ş'dir çünkü şeddelenmiş, dördüncü harf de e, Ra'dır. Dolayısıyla dört harf. Dolayısıyla bunun karşılığı da faale babıdır deniyor. Diğer e, örneği hasebe. Hasebe'de de H e, var, elif var, iki oldu, sin var, üç oldu, B var, dört oldu. Ha, bunun karşılığı faale. Ha, faale'ye baktığım zaman, e, yani e, karşılarına baktığım zaman, köklerini incelediğim zaman efale babına başında bir elif eklendiğini, faale babında aynı elif e, harfinin harekelendiğini, faale babında ise birinci ve ikinci harfin arasına bir elif eklendiğini görüyorum ve dolayısıyla ben e, kalıbımı da doğru bir şekilde kullanmış oluyorum. Köküne de ulaşıyorum. Ben e, ersele'ye bakmam için resele kökünü bulmam gerekiyor. Resele kökünden sonra da sülasisini veriyor. Akabinde de ersele dörtlülere geçer. Orada aramam gerekiyor sözlükte bu kelimenin manasını bulmak için. Diğer bir şey, e, inkalebe, ihtelefe, tekabbele, tenasara şeklinde e, ifadeler var, e, fiiller var. Bunların da inka, e, inkalebeye baktığım zaman e, bir, iki, üç, dört, beş harfli, yani bunların hepsi beş harflidir. E, peki bunun karşılığı nasıldır? İn faale, yani faalenin başına in eklenmiş. Dolayısıyla kalebenin başına in eklenmiş. Oradan biliyorum. İhtelefe, e, birinci harf elif, e, hem, e, hemze eklenmiş. E, Birinci kök harfi ile ikinci kökün kök harfin arasına T eklenmiş. İhtelefe olma, halefe, ihtelefeye dönüşmüş. İfteale babı deniyor buna. E, tekabbele'de de başta T var. B de orta harfin harekesi de şeddelenmiş. Tekabbele, tefaale babında olmuş. Tenasara başa T eklenmiş. Birinci ve ikinci harfin arasına elif e, eklenmiş. Diğer harekeler olduğu gibi devam ediyor. Bir diğer e, şey istağfara şeklinde de kullanımlar var Arapça fiillerde. Bunun karşılığı da istefaledir. Ha, istefaleden faale kökünü bildiğim zaman dolayısıyla bunun başına gelen e, elif, e, hemze, sin ve t'nin eklenen harfler olduğunu hemen anlıyorum ve köküne sözlüğe bakarken de gafara kökünden bakıyorum. Teşekkürler. Burada anlatmadığım bir iki tane, Kur'an-ı Kerim'de dört beş tane daha fiil var. Anlatmadım.